İstihdam konusunda çok büyük sıkıntılar çekiyoruz. Ama bu suç hani sadece bizim adam bulamama işimizden de kaynaklanan bir olay değil. Bizim bu mesleğimizi karşı tarafa tam anlatamamışımızdan da oluyor. Çünkü şöyle, şu anda geleceğin en büyük, en ravaçta bir meslek olarak vinç operatörlüğüdür. Çünkü bundan sonra yapılacak, bir inşaat yapılacaksa vinç lazım. Bir ev taşınacaksa vinç lazım. Bir baraj yapılacaksa vinç lazım. Yani ne istiyorsanız, ne iş yapacaksanız Türkiye'de bir iş, bir yük taşıyacaksanız, kamyona yük yükleyecekseniz gene vinç lazım. Her şeyde bu vinç artık bir e, büyük bir sektör oldu. Büyük bir sektör. Yani bunun e, önü açık olan bir sektör, önü açık olan bir iş. Ama biz bunu işte yeteri kadar e, piyasayı anlatamamışımızın sorunu bizde, yani bizden kaynaklanıyor. Vinç deyince çok büyük, yüksek şeylerde falan bunu yani biz diyor bunu nasıl yapacağız, nasıl şey yapacağız? Aslında biz bunun eğitimini veriyoruz. Kesinlikle bunu en ufak e, yani ilkokul mezunu da, üniversite mezunu da bir ay bunun eğitimini, bir, bir buçuk ay eğitimini gördükten sonra rahatlıkla yapabilecek bir iş. Yani bunun bir kulübesi var. E, kamyonun üstünde. Bunun içinde oturacak. Oradaki şeylerle, e, kollarla bütün her şeyi, üç tane kol var, üç tane kol idare edecek bunu. Bir ay, iki ay arasında biz buna hem eğitimimizi veriyoruz, hem kendi çalıştırıyoruz. Ee, eğitimini alana kadar, bu işi öğrenene kadar biz bunu boş bırakmıyoruz. Hem eğitim veriyoruz diye, hani sen bunu iş öğreniyorsun diye biz ona ücret ödememezlik yapmıyoruz. Biz buna eğitimini verene kadar, işi öğrenene kadar asgari ücret para ödüyoruz. Bunu bir buçuk iki ay içinde hem belgesini aldırtıyoruz, öğretiyoruz. Kendi bünyemizde ve Bursa'da iki yüzün üstünde personele ihtiyaç var. Bu piyasadaki olan arkadaşlara hepsine gelenleri biz dağıtacağız. Onlar da bütün herkes yetiştirecek. En az üç dört tane şu anda operatöre ihtiyacım var. Eğitimini aldı. altıncı aydan, bu, bu aydan sonra yedinci aydan sonra en düşük maaş on altı bin liradan yirmi bin liraya, otuz bin liraya kadar maaşlar çıkıyor. Bu kendini eğittiği müddetçe. Artı bizde mesaisi çok bol olan bir meslek. Yani tam böyle mesaili şeyli çalıştığı zaman kırk bin liraya kadar aylık alabilir. Yani kırk bin liraya kadar ben bu ay aylığım kırk bin liraya çıkabilir diye böyle mesailerle beraber alabilir parayı. Karşı tarafı da suçlamayalım. Bu konuda da bizim E, milleti aydınlatamadığımızdan kaynaklanan olaylar da vardır. Yani o suç yani sadece bize gelmeyen kişiler hani karşıdan görüyor opera, operatör ama acaba bu operatörlüğü ben yapabilir miyim, yapamaz mıyım? İşte bu konuda biz onları hem e, aydınlatmamız hem eğitmemiz gerek. Ben bir başkan olarak gelecek bütün arkadaşlarımıza garanti veriyorum. İki ay eğitim süresi, asgari ücret iki aydan sonra en düşük aylık on beş, on altı, on yedi bin liradan başlayacak. Kendini yetiştirdiği müddetçe ileride hani e, kullanacağı makineye göre, yapacağı mesaiye göre bu e, şey devamlı yükselir. Hürriyet'teki Sanat Okulu'ndan görüştük. Hürriyet'teki Sanat Okulu müdürü gelin dedi, bir bölüm açalım dedi. Burada da eğitimini verelim dediler ama biz bir daha bir gittik, bir daha da üzerine düşmedik, gidemedik.
Üzerine düşmedi. Düşecek misiniz bundan sonra?
İnşallah bu eğitim yılı başlarken biz bu işi oturup böyle değerlendirip konuşacağız bu işi. Bursa'da bizim büyük firmalarımız var. Mesela iki üç tane isim vermeyeyim, saymayayım böyle ama bu adamlara en az şimdi on tane, yirmi tane adam götürsen adamlar alacak yani o vaziyetteler. Yani adam personel bulamamadan <laughs> makineleri garajda bekleyen arkadaşlarımız var. Ben şu anda adam bulamadığımız için satıyorum. Korkmasınlar, gelsinler. Biz onlara her türlü eğitimimizi de vereceğiz. Bir de şunu söyleyeyim. Bunlar piyasada çalıştıkları zaman herkes e, sigortasını tam göstermez. Bize işe başladığı gün aldığı ücret neyse aynı sigortayı bütün arkadaşlarımız bunu tam bordroyu gösteriyoruz yani.
Bordrosu tam olur diyorsun.
Sigortasını tam gösteriyoruz. Yarın benim yanımda çalıştı, emekli oldu. Emekli olduktan sonra ya işte beni asgari ücret göstermiş, bana arkamdan beddua etmesin adam. Neyse hakkını alsın. Bize ulaşsınlar. Bizim e, kendimize, bünyemize ihtiyacı olanı alırız. Ondan sonra da bütün piyasadaki arkadaşlarımıza hepsine taksim ederiz. Ağır vasıta ehliyeti olan arkadaşlarımız daha çok tercihimizdir. Şu anda sadece cinsiyet ayrımı olarak görmeyelim. Burada sadece erkekler değil, bayanlar da müracaat etse, ağır vasıta ehliyeti olan bayanlarımız, eğer ben ağır vasıta ehliyeti alırım, araba kullanırım diye böyle bir cesareti de varsa, onu da, o bayanları da alırız, onları da yetiştiririz.
Bunu yapıyorum.
Sektörümüzde ilk olur ve ilk adımımızı atmış oluruz yani.